Bu sene şimdiye kadar çıkan, kullanma şansı bulduğum telefonlar arasında kamerası en fazla heyecanlandıran telefonlardan biri hiç şüphesiz Vivo X300 Pro oldu. Hem güçlü kamera mimarisi hem de fotoğrafçılık kitiyle profesyonel kameraya dönüşen yapısı sayesinde pek çok kameranın kuyusunu kazan bu telefon, premium bir telefondan beklediğimiz hemen her şeye sahip. Hatta Apple ve Samsung'la kıyaslandığında dev bataryası fark oluşturuyor bile denilebilir. Zengin kutu içeriği de kutu içeriğini boş bırakan diğer dev markalara bence örnek olmalı. Vivo X300 Pro mobil fotoğrafçılık alanında pek çok şey değiştirebilir. Ultra ince gövdesi arkadaki kamera modülüyle birlikte şık bir görünüm sunuyor. Bu arada bataryası bu inceliğe rağmen 6500 mAh ve 90 Watt kablolu şarjı destekliyor. Ayrıca 40 Watt kablosuz şarj desteği de var. 6.78 inç büyüklüğünde 120 Hz yenileme hızıyla gelen bir AMOLED ekranımız var. Ekran son derece keskin ve kenar çerçeveleri de ince yapıda. MediaTek'in Dimensity 9500 işlemcisinden güç alıyor. Piyasadaki en güçlü mobil işlemcilerden biri ve altından rahatça kalkamayacağı oyun ve uygulama yok. Android 16 üzerine kurulu Origin OS 6 işletim sistemi ile birlikte geliyor. Origin OS ile birlikte bu telefon Apple ürünleriyle de bağ kurabiliyor. Yani iPhone'daki AirDrop gibi özellikleri destekliyor diyebiliriz. Telefonun en vurucu tarafı ise tabii ki kamera modülü. 200 megapiksel periskop telefoto lensiyle uzak mesafedeki detayları net bir şekilde yakalayabiliyor ve bunu çektiğiniz obje hareketli dahi olsa yapabiliyor. Portre çekimleri de gayet başarılı. İstanbul'un bazı noktalarından çekim de yaptım hatta, gerçekten de çekimlerim inanılmaz güzeldi çünkü detaylar çok belirgin. En uzak noktaları bile yakın dibime kadar getirebildim. Alacağınız telefonda eğer birinci önceliğiniz kamera ise Vivo X300 Pro çok iyi bir seçenek olabilir.